Merhabalar dostlar, arkadaşlar haber bu hisseye pek de yaramış gibi gözükmüyor. Bakalım nedir ne değildir diye. yirmi dört Haziran iki bin yirmi beş saat on elli yedi geçe haber geldi, zaten hisse bir ufak yukarı yönlü hareket yaptı ama ondan sonra günü eksi iki virgül yirmi beşte kapattı gibi gözüküyor arkadaşlar. Kamu aydınlatma platformuna Turex Turizm Taşımacılık A Ş'den özel durum açıklaması şeklinde haberimiz geldi. Peki bakalım ayrıntısına. Sözleşme yenilenmesi hakkında diye kısa ve öz bir haberimiz var. Haber ne diyor? Şirketimizin müşteriler arasında yer alan Karayolları birinci Bölge Müdürlüğü ile on altı Haziran iki bin yirmi beş on beş Nisan iki bin yirmi altı tarihlerine kadar sözleşme yenilenmiştir diyor. Sözleşmenin tutarı üç yüz otuz milyon, hatta üç yüz otuz bir milyon arkadaşlar yuvarlakla beraber artı K D V olarak hazır imzalanmıştır. Yatırımcılarımızın bilgisine sunarız demiş. Peki hisseye hayır olmuş mu arkadaşlar? Bakın şöyle on beş dakikalık grafiğimize baktığımız zaman haber geldiğinde şurada bir yukarı doğru zıplamış. Ondan sonra kaydıraktan iner gibi arkadaşlar kapatmış. yirmi bir virgül sıfır sekize kadar düşmüş ki arkadaşlar, yani eksi beş günlük eksi beş eksi altı civarına kadar düşmüş. Ondan sonra bir hele bir toparlanım ya borsa yukarı gidiyormuş der gibi tekrar yukarı doğru bir tırmanış sergilemiş. Tabi arkadaşlar çok da işe yaramış gibi gözükmüyor ama şöyle baktığımız zaman hissede destek noktamız şu anda gördüğümüz kadarıyla Bollinger Bandı'nın orta noktası olan yirmi günlük hareketli ortalama olan on yedi lira seksen bir kuruş bizim için destek noktası. Eğer yukarıda arkadaşlar şu yirmi dört doksan civarını geçerse şu gapleri mutlaka doldurmak ister diye düşünüyorum ama tabii bakalım hayırlısı zaman gösterecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diyorum. Sağ olasınız.